T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı "Hazır değiliz buna, yakınlarımızı kaybedeceğiz" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Birleşik Krallık, Prens Charles'ın koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyunca şunları düşündüm. Virüs sınıf farkı ayırmıyor. Veliaht Prens yetmiş bir yaşında, annesi Kraliçe doksan dört yaşında. Yani risk grubundalar. Charles'e bir şey olursa iki numaralı veliaht William. Eminim otuz yedi yaşındaki prens çok iyi korunuyordur. Prense virüs testini eleştirmek aklımın ucundan bile geçmedi. Başbakan Boris Johnson'ın teste girmesini, Sağlık Bakanı'na test yapılmasını normal gördüm. Hepsi pozitif çıktı. Devletin başındaki insanlar, onlara bir şey olursa kim çekip çevirecek? Elbette test olmalılar ve duruma göre kendilerini izole etmeliler. Fakat o da ne? İngilizler rahatsız oldu. Charles'ın ne tür bir geçiş üstünlüğü var diye sordular. Sağlık Bakanlığı da cevapladı. Gösterdiği semptomlar kriterlere uyuyordu, herhangi birinin önüne almadık. Bir semptom gösterse de göstermese de böylesi salgında ülkenin başındaki insanlara öncelik verilmesini yadırgamam. Başta söyledim. Demokratik toplumlarda bunun sorgulanması ve soranların başına bir şey gelmemesinden de ayrıca memnunum. İkisi farklı şey. Sanki tedavisi varmış ve sanki nüfusun en az yüzde yetmişi bir biçimde enfekte olmayacakmış gibi yaşıyoruz halen. Mühim olan budur. Tedavisi bulunmuş bir illet değil bu. Hastanelerde suni solunum cihazı gibi tedbirlerle kurtarılabilecek insanların yardımına koşuluyor. Yaşadığımız ülkedeki seyre göre haftalar içinde hasta sayısının suni solunum cihazını geçtiğini göreceğiz. Aynı şehirde yaşadığım, Türkiye'den göçmek zorunda kalmış yetmişlerindeki bir insanın yoğun bakımda olduğu haberini aldığımda irkildim adeta. Hazır değiliz. Fakat yakınlarımızla ilgili böyle bir haber almamız uzak değil. Çok sayıda ünlünün, sanatçının, politikacının, müzisyenin, şair, yazarın vesaire salgına kurban gittiğini duyacağız. Bir cenaze törenleri olmayacak. Sessiz sedasız bir torbaya konulup özel görevliler eşliğinde defnedilecek veya yakılacaklar. Devletlerin önlem almakta geciktiği nasıl bir hakikatse, insanların olayı ciddiye almaması da aynı derecede bir hakikat. Dünyanın her yerinde durum bu. Göğsü sıkışmadıkça, ciğerlerinde cam kırıkları batıyor gibi acı hissetmedikçe zor bu. Avrupa'da enteresan örnekler var. İsveç, Belarus gibi ülkelerde hemen hiçbir önlem yok. İnsanlar normal hayat sürüyor. Haberleri izlemiyorlar mı? Tabii ki biliyorlar olan biteni. Peki neden hayatlarına hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorlar? Bir tür meydan okuma mı? Bilmiyorum. Şu an halen ateş düştüğü yeri yakıyor. Canlı yayında ateş düşen yerleri izliyoruz. Üstümüze doğru yaklaşan ve yaklaşmakta olan büyük ateş kütlesini umursamadan diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.